Kimler gelmiş? Hoş geldiniz Şehrazat Hanım.
Hoş bulduk Nurhayat Hanım. Nasılsınız?
Merhaba Kaan'cığım.
Merhaba.
Ne şirin kıyafetin var. Sihirbaz mı oldun sen?
Evet, gösteri yaptım okulda.
Aferin sana.
Onur Bey'in toplantısı bitti mi?
Onur Bey'in bugün toplantısı yoktu ki.
Öyle mi?
Belki dışarıda vardır ama benim haberim yok.
Hay Allah, ben yanlış anladım herhalde. Demek dışarıdaydı toplantısı.
Olabilir, epey oldu çıkalı.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bennu Hanım yerinde mi?
Evet, yerinde.
Anne, benim yanına gidelim mi?
Gidelim canım. Görüşürüz Nurhayat Hanım.
Görüşürüz.
Gülnez teyzem arıyor.
Hayır.
Açmayacak mısın?
Sen beğendin mi onu? Hı?
Evet.
Daha önce yemiş miydin?
Yemiştim ama adını bilmiyorum.
Adı profiterol.
Pro?
Profiterol. Söyle bakayım.
Profiterol.
Aferin. Ağzın çikolata olmuş senin.
Bennu, biz geldik.
Aa! Hoş geldin. Bu ne yakışıklılık böyle. Gel bakalım. Gel şöyle otur bakalım. Meyve suyu içer misin?
İçerim.
Tamam. <laughs> Sen oturur musun? Çek.
Yok, iyi böyle.
Evet. Al bakalım minik sihirbaz.
Teşekkür ederim.
Nasılsın Şehrazat? Canın mı sıkkın senin?
Evet.
Niye, ne oldu?
Onur'un nerede olduğunu biliyor musun Bennu?
Hayır, bir şey mi oldu?
Bilmiyorum. Kaan'ın gösterisine gelecekti, gelmedi.
İşi çıkmıştır.
Holding'de toplantım var dedi bana ama yokmuş. Telefonla da aradım, açmıyor.
Hay Allah.
Bennu, bildiğin bir şey mi var? Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Aşk olsun Şehrazat. Ne saklayabilirim ki senden?
Gün içinde ben de az görüyorum Onur Bey'i. Bu aralar çok meşgul.
Doğru. Bu aralar çok meşgul ama ben neyle meşgul olduğunu bir türlü anlayamıyorum.
Nerede Umut?
Hoş geldiniz Nadide Hanım, geldiğinizi duymamışım.
Umut nerede?
Odasında yok mu?
Yok.
En son baktığımda mışıl mışıl uyuyordu.
Aa,
Buket'in odasında olmasın?
ne işi var Buket'in odasında? Buket ateşliydi.
Evet ama ayrılamıyor Umut'tan biliyorsunuz. İyice bağlandı ona.
Nerede bu kız?
Sakin olun Nadide Hanım, bakarız şimdi.
Bu dolabın kapağı niye açık Nimet?
Bilmiyorum ki.
Buket'in giysileri eksik, çanta. Çanta da yok. Allah'ım sen aklımı koru ya Rabbim. Yoksa dediğini yaptı mı bu kız?
Nadide Hanım.
Ayşe! Ayşe! Ayşe, Buket'le Umut'u gördün mü kızım?
Odalarında yoklar mı?
Of!
Hayırdır yenge?
Yürü Nimet, çıkıp bakalım şunlara.
Anne ne oldu, bize söylemeyecek misin?
Buket'le Umut yok odalarında.
Bunun için mi telaşlanıyorsun yenge? Sakin ol biraz.
Sen sakin ol Neriman, bana akıl verme. Canım burnumda zaten.
Parka filan götürmüştür canım. Nereye gidecek? Buket koca kız. Hava almaya çıkarmıştır bebeği.
Çantası yok, eşyaları yok.
Ay bu kadar telaş etme yenge. Otur sen keyfine bak. Allah korusun. Bir yerine inme falan iner sonra.
Ay yeter Neriman, yeter. Şimdi göreceksin inmeyi. Aa, yürü Nimet, gidiyoruz.
Hemen.
Aa, yetti ama be. Torununuzu şımartıp başınıza çıkartın. Eyvallah.
Sen ne bakıyorsun?
Yavrum, sen Buket'i tanıyor musun?
Hayır.
Böyle senin boylarında kucağında bir bebekle gördük buralarda.
Yo, görmedim.
Boşuna arıyoruz. Bu kız kaçtı. Bebeği de aldı kaçtı.
Buyur anne.
Hem çocuk yetiştirmeyi bilmiyorlar hem de başkalarını suçluyorlar.
Üzülme anne, bırak.
Bana söylediğini duymadın mı? Bir kovmadığı kaldı. Bu ne terbiyesizlik canım?
Torununun sinirini senden aldı işte, boş ver.
Olmaz olsun öyle torun. Kaybolursa da kaybolsun.
Kız manyağın teki. Olacağı buydu. Kendi de kaçar, kardeşini de kaçırır.
Doğru konuş Ahu.
Sen ne karışıyorsun be? Haddini bil yoksa çok fena bildiririm. İşine bak hadi. Aa, bir de bu çıktı başımıza be.
Nasıl söyleyeceğim ben bunu Burhan Bey?
Vah vah, başlarına bir şey gelmese.
Sen sağa sola bak.
Tamam.
Belki dolaşıyorlardır.
Senin sağlık ocağının açılışına da fazla bir şey kalmamıştır Burhan Bey.
Benim değil Hüdayi Bey. Oğlumun adına yaptırdım. Ama orası herkesin olacak inşallah. Çoluk çocuk, fakir fukara bedava yararlanacak.
Ne güzel. Hayırlısı.
Buyur Nadide Hanım. Ne?